Merhabalar, Homo Meraklıcus'a hoş geldiniz. Ben Esra. Ulaş'la birlikte ikinci bölümümüzü hazırladık. Ee, İzmir şu anda bin derece <laughs> ve bu sıcakta tekrar meraklarımızı konuşmak için buluştuk. Ulaş hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Ee, neler merak ettik? Ee, bu bölüm için neler hazırladık?
Bu, bu bölüm için öncelikle elindeki kitapla, kitapçıyı gezerken bu kitabı buldum.
Şöyle gösterelim.
Esra da çok beğendi ve programın, programı ilhamı bu kitap verdi açılış olarak.
Evet, e, kitap Gösteriş, Kadınlar, Tarih, Feminizm, e, Carol Dyhouse, eğer doğru söylediysem adını.
Ben de öyle söylüyorum.
E, Can Yayınlarından ve Duygu Akın çevirisiyle çıkmış. Ulaş ilk gösterdiği zaman ben zaten <laughs> direkt ben de istiyorum moduna girdim ama galiba şey yok kitabın, yeni basımı yapılmıyormuş.
Baskısı tükenmiş, bir daha basılmamış.
Anladım. Buradan e, yayın evlerine sesleniyorum. Kitabın yeni baskılarını e, yapabilirsiniz. <laughs> Çok e, keyifli okuması, çok eğlenceli ve e, tarihi bir e, kitap aslında ve e, genel olarak Hollywood'dan bahsediyor galiba.
Hollywood sektörünün kadınları nasıl etkilediğini. Aslında ben kitabı okurken dedim Esra bu kitabı daha iyi anlar bir kadın olarak. Ee, kitabın ana teması on dokuzuncu yüzyıl bitiyor, yirminci yüzyıl başlıyor. Yani Victorian ahlak artık bitiyor ve yepyeni bir çağ açılıyor. Sinema teknolojisi kadınların hayatına giriyor. Ee, ve Esra burada şey dedi, e, tüketim kültürü müthiş bir şey gibi bir şey demiştin. Yani kadının asıl müşteri olduğunu keşfediyorlar ve ondan sonra sinema aracılığıyla reklam pompası başlıyor. Seni en çok o etkiledi galiba.
Evet, evet. Ekonomik sistemde zaten e, kadının harcama oranı daha yüksek ya. E, bizim ne makyajımız bitiyor, ne saçımız <laughs> bitiyor, ne kıyafetimiz bitiyor. Ama e, bütün bunların aslında topluma yerleştirilmesi üzerine bir anlatı var bu kitabın içerisinde. E, kürklerle ilgili bir bölüm vardı. Ben böyle atlaya atlaya aslında merak ettiğim şeyleri konuşmak istiyorum ama e, kürk o dönemde Hollywood sinemasında oyunculara giydirilmeye başlanıyor ve inanılmaz bir e, piyasa haline geliyor e, savaşlara kadar. Savaşlarda fiyatlar düşüyor ama e, bu bizim annelerin ya da anneannelerin giydiği hani vizonlardır, tilkilerdir, onlar da var. Ama e, kedi kürküyle <laughs> yapıyorlarmış. Ben onu okuduğumda şoka girdim. Dedim nasıl yani kedi kürkü niye? Bayağı ev kedisi kürkü de hazırlanıyormuş. Çok enteresan buldum o detayı. E, onun dışında şey vardı, bu tek taş muhabbeti.
Evet.
Onunla ilgili bir şeyler söylemek ister misin?
O şöyleymiş, ben de onu ilk öğrendim, çok şaşırdım. Ee, bin dokuz yüz otuzlarda bir elmas şirketi yoğun bir propaganda, kampanya başlatıyor. O güne kadar hani E, evlilik teklifinde elmas yüzük uzatma diye bir gelenek yokmuş. Elmas şirketi muhteşem bir reklam kampanyası yapıyor. Hollywood yıldızlarının parmaklarında çeşitli mücevherler veya boyunlarında mücevherler. bin dokuz yüz otuzların sonundan itibaren artık bir erkek için evlenmek istiyorsam mutlaka bir elmas yüzük almam gerekiyor. E, propagandası zihinlere kazınıyor ve bugünlerde hala devam ediyor.
Evet, tek taş almıyorsa bizi sevmiyordur reklamları hala daha devam ediyor aslında.
Sevmiyor.
E, bu şey kültürü e, organize etmek üzerine. Bu kitap tamamıyla kültürü e, yeniden yazmak üzerine aslında. Ve e, Hollywood'un İngiltere üzerinde, İngiliz kadınları üzerindeki etkilerini inceleyen bir kitap. E, aslında benzeri araştırmalar Türkiye'de var mı bilmiyorum ama Hollywood'un Yeşilçam'ı etkilemesi ya da işte Yeşilçam'ın Türkiye'deki kadınları etkilemesi, yaşam tarzını etkilemesi üzerine e, araştırma varsa bildiğiniz e, aşağıya yorumlara bırakın videonun altına. Çünkü ben okumayı çok isterim. E, yoksa da birileri araştırsın lütfen. <laughs> Çok güzel, çok detaylı bir anlatımla e, kadına dair sosyal yaşamın yeniden şekillendirilmesi ve bunun filmler üzerinden yapılması kitapta çok güzel anlatılıyor.
Şey benim çok ilgimi çekmişti. Ee, Hollywood İngilizleri şöyle rahatsız ediyor. Şimdi İngiltere çok sınıfçı bir toplum. Ünvanlar var, şeyler var. İşte lord, hizmetçi. Ee, kıyafet sektörü seri üretime geçince e, artık ucuzluyor kıyafet. Hani alt sınıflarda daha şık giyinebiliyor ve orada bir İngiliz ahlakçı şey diyor. Sokağa çıktığımda kimin fabrika kızı, kimin zengin olduğunu ayırt edemiyorum artık diyor.
Evet, evet.
Hani Amerikalılar için sanırım o çok sorun değil. Hani sınıf farkının göze vurulması, İngiliz
Orada çünkü şey yok, aristokrasi yok ki Amerika'da.
aristokrasi yok. İngiliz ahlakçılar çok rahatsız oluyor. O adam şeyi görmek istiyor sokağa çıktığında. Ha sen hizmetçisin, ha sen işte kontessin. O Hollywood İngiltere o açıdan etkileyince İngiltere çok sarsılıyor. Ee, şey de çok etkiledi beni. Fabrika kızı, fabrikadaki işçi kadınlar sinemaya gidince ve eve geri döndüklerinde çok rahatsız oluyorlar. O büyülü dünyayı evde göremeyince sınıf çatışmasına dair ve sınıfsal rahatsızlıklara dair çok güzel bilgiler var.
Evet, evet.
İngiltere'deki o sınıfsal ayrımı çatırtatan bir Hollywood etkisini çok güzel anlatmış Carol Dyhouse.
Evet, hatta bu bahsettiğin yerle ilgili ben şurada bir not işaretlemiştim de bu e, o dönemdeki e, işçi sınıfında çalışan kadınların e, lar, kadınlarla bir röportaj yapılıyor. Burada görüşülen e, işçi kadınlardan birinin şurada çok küçük bir anlatısı var. E, bir itiraf olarak aslında bunu yazar değerlendirmiş nedense ama e, son birkaç yıldır filmler bende şık ve gösterişli olma isteği uyandırdı. Bütün gece güzel varlıkların son moda ve e, en pahalı kreasyonları sergileyişini izledikten sonra eve gidip aynada kendime bakıyor ve tüm umudumu yitiriyorum demiş. Çok enteresan. E, pek çok budala ergen gibi ben de defalarca Hollywood'dan hatta Esre'den gelen ünlü bir prodüktörün beni keşfetmesinin harika olacağını düşündüm.
E, sanki kaybolmuşum da keşfedileceğim. Film izlemek bende Amerika'ya gitme ve Amerikalıların nasıl yaşadıklarını gözlemleme, gözlerimle görme isteği de uyandırdı. Herhalde nüfusun yarısı pahalı dairelerde yaşıyor. Geri kalanı da pis meskenlerde kirpas içinde yuvarlanıyor. Sanırım her şeyden de öte filmler hayatımda memnuniyetsizlik duymama neden oldu diye bir anlatısı var izleyicilerden birinin filmlerle ilgili. E, bu benzeme ihtiyacı ya da taklit etme ihtiyacı doğuruyor.
Sen programdan önce Esra şöyle bir şey demişti. Ee, şu anda Instagram'da yaşananlar geçmişte sinema sayesinde yaşanmış. Hani Instagram'a giriyorsun, parıltılı hayatlar, bazı insanlar çok özeniyor ona, ben niye yapamıyorum diye.
Evet.
Sen Instagram'a benzetmiştin.
Ins-, e, Instagram'ın işte Hollywood versiyonu gibi düşünüyorum. Çünkü, e, açıp baktığımız zaman herkes tatilde. E, <laughs> herkes deniz kenarında kahvesini içiyor. Ya da herkes yeni yerler, artık tırnak içinde yeni bir yer kaldığını bilmiyorum ama, e, keşfediyor. Hoş kişisel olarak gitmek istediğimiz yerler olabilir ama, e, ve sürekli bir eğlence, bir coşku, bir, e, mutluluk hali sergileniyor. Ve, e, yapanlarla yapamayanlar arasında, e, bir gerginlik oluşmaya başlıyor. E, onu ayrıca başka bir gün tekrar da konuşalım istiyorum ama, e, bu Instagram'daki, e, durumu aslında burada başka bir kitap daha getirdim ben tabii ki her zamanki gibi. E, Byung-Chul Han, Şeffaflık Toplumu, belki biliyorsunuzdur. E, bayağı da bir kitabı var e, Byung-Chul Han'ın Türkiye'de basılmış. Çünkü adam sürekli üretiyor. Şöyle, e, çok kısa, e, kitaplar yazıyor ve felsefik aslında felsefe profesörüydü sanıyorum yanılmıyorsam.
Ben bilmiyorum, okumadım.
E, herkese de tavsiye ederim aslında, okuması da kolay. Hani felsefe deyince böyle bir aman Allah'ım, e, gibi bir şey söz konusu değil. Orada, e, şeffaflık toplumunda da Instagram'ın, şimdi konu tabii Hollywood'dan biraz uzaklaşacak ama, e, Instagram'ın insanların aslında hapishanesi olduğu üzerine, e, güzel genel bir anlatım var ve, e, kendini sürekli sergileme ve bir başkası tarafından beğenilmenin, e, bir hapishane olduğu üzerine ve kişisel olarak, e, mesela benim kişisel alanım ya da, e, özellikle yaptığım şeylerin herkes tarafından bilinmesi ihtiyacının da aslında çok kısıtlayıcı bir şey olduğunu, yani şeffaflaşmanın kısıtlama getirdiği üzerine güzel bir anlatısı var. E, başka bir gün özellikle ben, e, Byung-Chul Han üzerine konuşmak isterim. Şimdilik, e, arkaya bırakıyorum bunu. E,
Kuşak farkı da olabilir belki. Mesela ben Instagram'da otuz beş yaşından sonra tanıştım.
evet.
Geçenlerde tatile gittim, tek fotoğraf atmadım. Yani atamıyorum. Hani öyle bir geleneğim şeyim yok. Merhaba denizdeyim, merhaba şey. Belki kuşak farkı da alakası olabilir. Yani çok geç tanıştım. Instagram benim için ara sıra bir girip çıktığım bir yer.
Şimdi çok da kuşak demeyelim ama, e, az önce yazıyı okuyamazken ben artık programlara yakın gözlüğümle gelmem gerektiğini de anladım. Ama haklısın. <laughs> Biz, bizde
Sevgili seyirciler, bu kısmı kesiyoruz. Kuşak farkı yok. <laughs>
Biz de e, çocukken evde telefon bile olmadığı için hani belli bir döneme kadar çok e, kısa bir dönem bile olsa bizim için e, çok böyle ekranlara biraz uzak kaldık ama bak bizim kuşağımızda olup da çok e, severek kullananlar da var.
Tabii.
Şimdi kullanılması karşıtı değilim. Sadece burada e, birbirinin etkilenmesi, insanların birbirinden etkilenmesi e, büyük bir problem yaratıyor ama uzun uzun e, sıkıcı olmamak adına e, kısa kesmek <laughs> istiyorum bu noktayı.
Tamam. Tamam.
E, gösterişin içerisinde benim e, çok hoşuma giden başka bir bölüm vardı. Onu da ama defterimden okuyacağım çünkü ezberleyemedim olayı. E, bu Hollywood'da ilk başladığı dönemlerde bu kırmızı e, rujlar, e, ojeler ve e, o dönemde o şekilde yaşamayan çok özgür kadınlar ve çok özgür hayatlar üzerine filmler çekilmeye başlanıyor. Ve e, Edwardian miydi, Victorian miydi?
Bir, e, bin dokuz yüz onlardan mı?
Sen?
yirminci yüzyıl Edwardian galiba.
Evet. Edwardian ahlaka e, karşı filmler çekildiği düşünülüyor.
E, onu şöyle hatırlıyorum ben. bin dokuz yüz yirmilerde kırmızı ruj modası başlıyor. Ondan önce kitapta çok sevdiğim bir bilgi var. on dokuzuncu yüzyıl anneleri kendilerine hiçbir şekilde bakmıyorlar. Yani kendisini bir süslenme, bir özel kıyafet, kıyafet alma gibi bir düşüncesi akıllarından bile geçmiyor. Victorian anne kocasına yemek yapar, çocuğunu büyütür, saçını süpürge eder. O kuşağın kızları bir kuşak çatışması başlıyor. Kırmızı rujlar, makyajlar yapılmaya başlanıyor. Ee, kızlar için yayınlanan dergiler annelere şöyle diyor. Ee, bu işten artık kaçış yok.
<laughs> Süsleneceksin.
Kızlar süslenecekler. Kızlarınıza en azından sağlıklı rujlar, sağlıklı makyaj malzemeleri önerin diye bir tavsiye var. Yani bin dokuz yüz yirmiden itibaren artık makyaj kültürü doğmaya başlıyor.
Ama ondan önce aslında eski çağlarda da vardı. Acaba başlayan makyaj kültürü hani böyle e, seri üretim ve moda üzerine olan bir şey.
Olabilir. Ya da belki şöyledir eski çağlarda soylu sınıflar, zenginler için falan, bilemiyorum.
Hmm, merak ettim, araştıralım.
Bunu evet araştıralım. Antik çağda makyaj.
Şimdi burada e, bahsedilen şey aslında ahlak bekçiliği yapılması ihtiyacı duyuluyor bir şekilde Hollywood filmlerinde ve Hays yasaları diye bir yasa çıkarılıyor. Ben onu merak ettim. Hays yasaları nedir diye. E, ve bu aslında bir otosansür yöntemiymiş Hays yasaları. E, yani hani devlet gelip de filmleri baskı kurmasın, biz kendi içimizde kendimiz organize olalım. Ve e, o yüzden bir takım temel şeyler belirliyorlar. Onlarla ilgili e, ve ahlaki standartlar, suç, günah veya kötü davranışları filmlerde sempatik göstermek yasaklanıyor o dönemde. E, cinayet, hırsızlık, uyuşturucu kullanımı gibi suçları özendirmek yasaklanıyor. E, şiddeti belli bir seviyeye kadar gösterebiliyorlar ya da ima edebiliyorlarmış.
Hmm.
E, Açık cinsel içerik, çıplaklık, tutkulu öpüşme, evlilik dışı ilişki, bunların hepsi yasaklanıyor, e, filmlerin içerisinde. Dini kurumlar ve devlet otoriteleri de mümkün mertebe pohpohlanıyor, işte, e, yükseltiliyor ve haklarında asla hani karşı bir şey söylenmiyor. E, bir de evlilik ve aile yapısı bozulmaması üzerine filmleri organize ediyorlar. Belli bir dönem böyle bir kalıp içerisine alınıyor filmler. Ama tabii, e, yönetmenler durur mu? <laughs> Durmaz. E, belli bir süre böyle edepli edepli filmler çevirdikten sonra birkaç tane yönetmen var. E, çok sınırları zorlamalarıyla ünlülermiş bunlar. E, özellikle bin dokuz yüz altmışta Stanley Kubrick'in Spartacus filmi. Afişini de e, buldum, koyarım e, ekranın tarafına. E, film afişi inanılmaz e, şey, dürtükleyici bir afiş diyeyim Spartacus'un ilk çevrilen. E, Alfred Hitchcock'un Psycho filmi yine bin dokuz yüz altmışta.
Hmm, onu daha iyi biliyorum.
E, Elia Kazan'ın bin dokuz yüz elli birde A Streetcar Named Desire filmi varmış. İnanılmaz şok yaratmış film. E, şeyde Hollywood piyasasında. Ben hiç izlemedim, merak ediyorum. Onu da izlemek istiyorum. E, bu isimleri aşağıya yazarım bu arada. E, buradan şeye geçti. bin dokuz yüz elli dokuzda Billy Wilder'ın Some, e, Some Like It Hot. Some Like It Hot. Evet. Bu Marilyn Monroe'nun oynadığı, e, Türkçe'ye bazıları sıcak sever diye çevrilen film.
Şimdi, şimdi.
Şimdi o filmi ben çocukken izlemiştim, hatırlıyorum. E, ve sonra şey de hatırladım birdenbire böyle kitaba çalışırken. Bir benzerinin Türkçe versiyonunu da ben bunu izlemiştim. Türkan Şoray'la olduğunu da hatırlıyorum. E, sonra işte araştırdım, araştırdım ve şuna denk geldim. Fıstık Gibi Maşallah filmi bin dokuz yüz altmış dörtte yayınlanıyor. E, yönetmeni ve senaristi Hulki Saner'miş filmin. Türkan Şoray, İzzet Günay, Sadri Alışık, Vahi Öz, onlar oynuyorlar filmde. Tabii e, birebir bazıları sıcak sever olmamakla birlikte daha bizim kültüre yaklaştırılarak çekilen bir film.
Ben şeye şaşırdım. Türkan Şoray'ı, hani Türkan Şoray yasaları diye bir e, şey vardı sinemada. Hani film...
Ona karşı bir film değil bu. Bu filmde şöyle bir şey var. Erkeklerin kadın kılığına girdiği bir film.
Ha,
İki tane e, şey var, kanun kaçağı diyebileceğimiz. Aslında kanun kaçağı da değil, mafyadan kaçıyorlar galiba. E, mafyadan kaçan iki erkek kadın kılığına giriyorlar. Ve e, kadınların gösteri yaptığı bir şeyde e, turne dediğim rol alıyorlar kadın kılığında ki e, hani canlarını kurtarabilsinler.
anladım.
Ama hani erkeklerin kadın kılığına girdiği Bir film çekilmesi Amerika'da büyük olay yaratıyor. E, Türkiye için sanırım öyle çok büyük bir olay yaratmıyor. Çünkü e, daha böyle bir uyarlama halinde yapılmış ve bizde zaten hani kültürel olarak erkeklerin kadın kılığına girmesi o kadar da abes bir durum değil eski dönemlerde de.
Yani şeyden dolayı tam bilmiyorum, kültür tarihçi daha bilir ama hani kadının toplum içine çıkamadığı yerde zaten erkek kadın kılığına girip oynuyordu, yapıyordu.
Tabii, tabii. Oyunculuk da yapıyorlar, tiyatrolarda da oynuyorlar.
Dediğin haklısın yani bize tepki çekmemesi daha normal.
Evet, ama çok keyifli, çok komik bir filmdir. Onu hatırlıyorum, Fıstık gibi Maşallah. Onu da yine bir ikinci tur, üçüncü tur izlerim diye düşünüyorum. Gösteriş kitabı ben de bunları merak ettirdi. <laughs> Neler olmuş neler Hollywood'da.
Ee, şey çok benim aslında gösteriş kitabında. Ben hani kapakta kadınlar, tarih ve feminizm yazıyor. Bazı kitaplar çok böyle mesaj kaygısı güdüyor ve mesajı gözüne sokmaya çalışıyor. Carol Dyhouse öyle yapmamış. Mesela bin dokuz yüz altmışlarda feministlerin arasındaki tartışmalara da tarafsız bir bölgeden yaklaşmış. Şey ilgimi çekti. Feminist, e, ikinci dalga feminizm hareketi başlayınca bazı kadınlar makyaj yok, hiçbir şey sürmüyoruz, biz obje değiliz diyor. Carol Dyhouse ona biraz itiraz ediyor. Yani kadın makyaj yapmaktan hoşlanabilir, süslenebilir, hoşlanmaya, süslenmeyebilir.
Hoşlanmayabilir, süslenmeyebilir.
Yani tek bir kalıba sığdırılmasını da itiraz ediyor. Çizgisel olarak çok güzel anlatmış. Kuş mitolojisini yazan bir insan olarak bir kuş katliamı yapılmış, ona çok üzüldüm.
<laughs> Ha, evet, doğru.
Yüz, yüz binlerce kuş katledilmiş, elbiseleri kuş tüyü takılması için.
Marlene Dietrich miydi?
Marlene Dietrich bir e, kuş tüyü hastasıymış ve F B I ile başı derde bile girmiş. E, egzotik ormanlardan, kaçak yollardan ülkeye kuş sokmuş.
<laughs> Eyvah, eyvah.
En çok kuşlara üzüldüm. <laughs> Onu itiraf ediyorum.
Moda sen nelere kadirsin. Tabii kuşlar, işte kürkleri maalesef katledilen hayvanlar. Aslında aklıma ufak bir şey daha geldi. Ee, kitapta hep e, bu o dönemi anlatırken, Hollywood'u anlatırken, e, süslenmeyi ve parfümleri anlatırken hep bir Kleopatra ifadesi var. Ya da e, işte Mısır büyüsü, Mısır geceleri, işte Mısır'ın e, arzu uyandıran kadın tiplemesi. Bir şey var mı senin, neden böyle e, Avrupa ya da Amerika hep bir Mısır merakı var? Daha böyle egzotik geliyor, daha gizli bir bilgisi olduğu için mi?
Galiba yani çok bilmiyorum, bu konuya dair bir kitap okumadım ama hani egzotik, uzak e, olabilir. Şey aklıma geldi sen deyince. Kırmızı ruj ve oje sürmeye başlayınca bazı erkekler Avrupalı kadınlara Mısır fahişeleri diyor mesela.
İşte ama hani, evet, hani iyi de olsa Mısır, kötü de olsa Mısır.
Gene Mısır'a gönderme var.
Hani nasıl olsa gidip göremeyeceğiz, böyle bir şey var ya da yok bilmiyoruzun pazarlaması mıdır? Hani size Mars'tan getirdik bu, bunları nasıl olsa Mars'a gidemeyeceksiniz.
Bunu çalışalım. Oryantalizm konusuna bakalım bir ara. Şu anda ben de bilmiyorum.
Çok ilginç bir şey çünkü bütün parfüm pazarlamalarında bile e, şöyle reklamlar varmış, işte Mısır geceleri gibi, işte yoğun, işte karanlık, işte buğulu, büyülü ve sürekli bir Kleopatra benzetmesi.
Şey olabilir mi aklıma geldi? Eski Mısır kültüründe mesela kadınların uzun elbiseleri var ama daracık böyle. Hani o Batı Avrupa erkeğinin fantezilerini süsledi o. Çünkü o dönemde bol bol etekler, e, hani kadın bir kumaş yığının içinde kaybolur. Hani o eski Mısır
Tabii kıyafetlerde de bir dönüşüm yaşanmış zaten Hollywood döneminde. Şimdi buradan ikinci kitaba geçmek istiyorum ben. E, Michael Foley'nin Sahtekarlık Çağında Eğlence diye bir kitabı. Bu da yine Ulaş'ın keşiflerinden biri. E, burada da evet, yakın gözlüğü gerçekten lazım. Ekin Can Göksoy'un çevirisi e, bu kitapta. Aslında e, başlığına çok da aldanmayın. Çünkü orijinal adı Is, Isn't This Fun? Yani Türkçesinin e, başlık biraz daha vurgulayıcı olsun diye herhalde yapmışlar. E, bu kitap yazarın kendi perspektifinden eğlenceye bakışını anlatıyor ve e, yazarın dönem dönem neyden eğlendiğini, neyden eğlenmediğini, normalde ketum bir insan olarak hayata başlayıp sonra sonra hayatın ileriki dönemlerinde dans etmekten hoşlanmaya başladığını gibi detayları anlatıyor ama içerisinde tabii eğlencenin de tarihine ufak vurguları var. E, belli bir yere kadar eğlenerek okudum, severek okudum kitabı. E, özellikle eğlence nedir, neye göre yapılır ve eğlence tarih içerisinde nasıl evrilmiş, biraz onlardan bahsediyor ve son döneme geldiğinde ben yine birazcık felsefik ve psikolojik eleştiri yapayım. E, eğlenme mecburiyeti üzerinden bir e, yazı kaleme almış aslında. Onu ben röportajdaki yazılardan birinde de yazmıştım. E, onu da isterseniz linklerini bırakırım aşağıya. Bir, şu an içinde yaşadığımız dönemde eğlenme mecburiyetimiz varmış ve hep pozitif olmak, hep mutlu olmak, hep gülümsemek ve sürekli üretken kalmak mecburiyetindeymişiz gibi bir baskı var aslında. E, ve bu baskı insanları olumlu etkilemiyor, negatif etkiliyor. Şahsi olarak bence. Çünkü ben somurtma hakkımı da kullanmak istiyorum. <laughs> Depresif olma hakkımı, sinirli ve öfkeli olma hakkımı da kullanmak istiyorum. Ee, sabahtan akşama kadar evde temizlik yapıp vıdı vıdı söylenme hakkımı da kullanmak istiyorum. Ee, sürekli güler yüzlü ve sürekli e, neşeli ve aa çok eğleniyoruz insanı olmak zorunda değiliz diye düşünüyorum tabii. Ee, insan içinden tabii ki de yüksek bir neşe ve coşku geliyorsa elbette her zaman eğlensin ama hani ben daha böyle şey yapalım, arada bir de oturup somurtalım canım, kime ne zararımız var insanlarından biriyim. E, kitabın içerisinde Merak ettiğim bir tek şey oldu benim. E, daha önceden e, dikkatimi çekmemiş bir bilgiydi. O da maskeli balolardan bahsediyor kitapta. Ve e, maskeli balo üzerine böyle internette ufak bir araştırma yaptım ama çok da şey kalmadım, böyle memnun olmadım araştırmadan. E, detaylı bir kitap da bulamadım kısa süre içerisinde. E, o yüzden e, dramaturg bir arkadaşım var, Mert Ersel Şahin. E, direkt kendisini buldum. Ses kaydıyla vıdı vıdı <laughs> sordum ve onu konuşturdum. <laughs> E, onun anlattıklarından e, ufak bir e, bölüm aklımda kaldı. O da e, maskeli balo dediğimiz şeylerin aslında karnaval, Venedik karnavalıyla başladığı. E, karnavalın Latince köken olarak anlamının Etiyop anlamına geldiği öğrendim. Ve e, maskeli balolar, e, daha doğrusu maskeli karnavallar e, Venedik'te başlama sebebinin de Paskalya orucundan önce insanların şöyle bir kurtlarımızı dökelim, işleyebileceğimiz ne kadar günah varsa işleyelim, nasıl olsa orucunu tutacağız ve günahlarımızdan arınacağız diye yüzlerine maske geçirip işte bir, belirli bir sürede işte çılgınca yiyip içtikleri, e, deli gibi dans ettikleri, cinayet işleyebildikleri, e, istedikleri herkesle birlikte olabildikleri, yani normal günlük hayatlarında sosyal statülerinin müsaade etmediği artık ne varsa, <laughs> ahlaki açıdan yasaklanmış ne varsa hepsini yapmaları üzerine kurulu bir eğlence dönemiymiş.
Hmm, evet.
E, Venedik'teki e, karnavallar. Bir de burada Commedia dell'arte'yi anlatmıştı e, Mert bana sağ olsun. Orada da aklıma şu kadarcık kaldı. Commedia dell'arte'de de bizdeki e, ler gibi, kavuk ve pişekar gibi e, tiplemelerin olduğu, işte bir tanesinin adı Pantolo, Pantalone'ymiş galiba. Ama buradaki sahneye çıkan insanların, hani böyle bir tiyatro gibi düşünmeyin bunu ama dedi. E, buradaki sahneye çıkan insanların da maskeyle oyuncu olarak çıktıkları. Böylece aristokrat bir adam da çıkıp sahnede e, istediği bir rolü canlandırabiliyor. Maske takarak oynadıkları için. E, bu şekilde bir bilgi edindim maskeli balolarla ilgili ve sonra işte Fransızlar geliyor, aa ne kadar güzel bir eğlence, biz de yapalım. İşte arada bir Almanların falan da yaptığı varmış bunu. Ben ona şaşırdım yalnız. Almanlar çok ciddi maskelerle.
Aa, hakikaten Alman, Alman ciddiyetine hiç yakışmıyor.
<laughs> Bilmiyorum, belki ben ön yargılıyımdır ama e, onlar da yapıyorlarmış. Benim bu kitaptan merak ettiğim maskeli baloydu. Bu arada e, Mert'le de bu tip konularla ilgili bölümler çekmek istedim ben. E, o da tamam dedi. Belki yeni bir takım serilerde gelir, e, bir dramaturg yakalamışken birçok şey öğrenebilirim diye düşünüyorum. Bütün meraklarımın <laughs> bir kısmını da Mert'in ağzından dinleyebiliriz.
Ben Michael Foley'nin hayat hikayesini çok sevdim.
Sende var mı?
Ee, çok e, İrlandalı. İrlandalıların ne kadar koyu Katolik olduğunu herkes biliyor. Aşırı dindar bir ailede büyüyor. Yani liseyi bitirene kadar Michael Foley'nin hayatının her alanında din var.
Çok sıkılmış, aileden kopuyor ve özgürleştiğini sanıyor. Diskolara gidiyor, dans partilerine gidiyor, dinden kurtulduğunu sanıyor ve belli bir yaşa gelince Michael Foley'de bir ampul yanıyor. Eğlencenin de aslında bir ritüeli olduğunu, en az dini ritüel kadar ciddi bir iş olduğunu aydınlanmasını yaşıyor ve ileri yaşlarda bu kitabı yazıyor. Çıkış noktası çok hoşuma gitti. Yani eğlence de bir ritüel. Belli bir ritüelleri var. Kafamıza göre eğlenemiyoruz. Çok ciddiye alıyoruz.
Ben ciddiye aldığım için ben eğlenemiyorum ama. <laughs> Yani çok eğleneceğiz deyip bir yere gitmek zaten çok manasız geliyor. Hani çünkü eğlence içerisindeyken çok eğleniyorum diyemiyorsunuz. Ee, bir olayı yaşıyorsun, bitiyor. Ondan sonra diyorsun ya hakikaten çok güzel eğlendim. Hani şimdiki zaman için geçerli bir şey değil eğlence kelimesi benim zihnimde. Hep bir geçmiş zamana atıf var.
Dediğin gibi bir zorlama olunca mesela birisi fıkra anlatmaya başlayınca ben geriliyorum çünkü <laughs> gülmek gerekiyor.
Ya komik gelmezse ya gülemezse.
İşte şimdi baştan o kodlama gelince ben geriliyorum. Lütfen fıkra anlatmayın falan diye içimde.
Ulaş sana bir fıkra var. Bir yazar, bir yazar.
Bu kitaba dair benim aklımda kalan e, en güzel şey hayat hikayesiydi. Foley'nin biraz iğneleyici bir üslubu var. Birazcık batırıyor. Çok güzel anlatmış. Üslubu çok güzel. E, yazım tarzı da benim en çok beğendiğim tarzdan. Kendi hayat hikayesini anlatıyor. Kendi anılarını anlatıyor. Didaktik değil, dırı dirli cümleler değil. Başka hayatlarını, eşini, çocukluğunu anlatıyor. Ee, yeni de bir kitap. Ben sahafta buldum ama yeni çıkmış. Eğlencenin tarihini merak ederseniz öneririz biz.
Yani ama çok böyle şey genel bir dış perspektiften bakan bir kitap.
Evet, evet.
Hani böyle çok detay detay eğlencenin tarihi değil.
Detay değil. Hani antik çağdan başlayıp günümüze kadar değil de hoş bir, benim bugüne kadar okuduğum tek eğlence kitabı bu. Başka buna benzer bir kitap görmedim ben eğlenceye dair.
O zaman bir e, isteğimiz daha var. <laughs> Eğlence üzerine araştırma yapmak isteyen sevgili arkadaşlar, <laughs> lütfen bir an önce başlayın. Biz onu da merak ettik. Burada son bir şey soracağım sana. Şimdi ben maskeli balolardan bahsettiğimde e, evet bir insanların kendi kişiliği üzerinden e, çıkıp kendi sosyal statüsünden kurtulup birçok şey yapma arzusu var. Ama aslında maskenin tarihi çok çok daha eski.
Evet. Daha basit toplumlarda maske genellikle tanrıları, doğaüstü gücü veya bir atayı temsil, ata ruhunu temsil ediyor. Yani örnek olarak göstereyim. Diyelim ki bu maske, ben bu maskeyi taktığımda o ritüel anınca herkes beni tanrı olarak kabul ediyor.
Anladım, tamam. Gene, gene bir kişilik değiştirme üzerinden aslında kimlik değiştirme.
Kesinlikle. Kimse sana şey gözüyle bakmıyor. Ya o maskeyi taktın altında kim olduğunu biliyoruz değil mi? Tanrı o anda o dansın ortasında veya atanın ruhu, dediğin gibi Orta Çağ'daki veya Venedik'teki o sosyal Sınıf değişimi yerine kişilik değişimi, insandan çıkıp insanüstü bir konuma yükseliyorlar.
Anladım. Süper. Var mı başka merak ettiğiniz?
Başka yok.
<laughs> Tamam. Bizi misafir eden By The Way Cafe Karantina'ya teşekkür ederiz. Merak ettiğiniz bir şeyler varsa yorumlara bırakın, biz okuyup öğrenmeye çalışalım ya da <laughs> merak etmeye devam edelim. <laughs> Yeni programda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Teşekkür ederiz.